Merhaba canım takipçilerim. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler mutluluklar sizinle birlikte olsun. Merhaba, merhaba, merhaba. Şimdi 8 Mayıs tarihine geçiyoruz. 8 Mayıs tarihine özellikle baktığımız zaman 8 Mayıs güzel bir tarih aslında. Bir dakika şöyle hemen bir değerlendirelim. 8 Mayıs'ta <coughs> burada ben birazcık ilerleteceğim. Gece değil. Sabaha karşı sabah 9'u da geçiyorum. Bir dakika bakalım ne oluyor? Kaçta değişiyor? Ay hemen. Şimdi sabah saat 1'i, sabah 4'ü, 5'i, 6'yı bilmem ne hepsini geçtik. Tamam mı? Hepsini geçtik. Bakalım ne olacak? Tamam. Daha da ilerliyoruz. Göreceğiz hep beraber. Nereye kadar, nereden başlamamız lazım bugün? Peki. Bayağı ilerledim, ona rağmen değişmedi. Tamam. Peki. Tamam. Saat 11.30'a geldim şu an. Hani gerçekten. Şimdi bunun öncesinde bir şey yapmayın arkadaşlar. Bir yavaşlık var, burada bir zorluk var, bir sıkıntı var. Öyle söyleyeyim ben size. Oh! Çok şükür. Çıktı. Şimdi 8 Mayıs <coughs> 2022 öğlen 12.30. Öğlen 12.30'dan sonra olaylar değişiyor ve açılıyor. Öğlen 12.30'dan sonra rahatlıyor her şey. Ve daha iyi bir konuma, daha iyi bir şeye doğru özellikle gidiyor. O yüzden öğlen 12.30'a kadar olan zamanda 8 Mayıs'ta bir şey yapmanızı önermem. Yani bir yere gidecekseniz dahi evden 8.30 diyorum, 12.30'dan önce çıkmanızı önermem. Yani çünkü evden çıktığınız an o gün tabii işinize gidecekseniz, bir şey yapacaksanız vesaire ama mesela evden çıkıyorsunuz ya o gün, o çok önemli bir şey koymayın. Hani saat 12.30 öncesine. 12.30'dan sonrası için özellikle çok önemli görüşmeler, e-mail atmalar, toplantılar, buluşmalar, her şeyi ayarlayın. Böylelikle çok daha hızlı, çok daha rahat, çok daha güzel bir şekilde aktığını hep beraber göreceksiniz. Ve sizi kesinlikle çok daha olumlu ve pozitif yönde de burada etkileyecek. Evet. Şimdi saat 12.30'la özellikle hemen size söylüyorum. Saat 13 bakıyoruz. Kaça kadar bu zaman aralığı? 12.30'la 12:55 mi? Yes. <coughs> Saat 12.30'la 12:55 arası olan zaman dilimi. Yani yaklaşık olarak bir 25 dakika. Acaba bu 12.30 yerine 12 25'te başlıyor olabilir mi? Başlamıyor. 12.30'da başlıyor. Tamam. 12.30'la 12:55 arası kesinlikle ve kesinlikle çok iyi bir zaman dilimi. Bu zaman diliminde bir şeye başladığınız zaman, bir şey yaptığınız zaman, yani bu eğitimle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir, her türlü her şeyle alakalı olabilir. Bütün bunların hepsiyle ilgili yapacağınız her türlü başvuru, hareket ve ilerleme sizde müthiş bir rahatlama, müthiş pozitif yönde bir etki ortaya çıkartacaktır. Bunu bir kere söyleyeyim. Çok güzel ve çok pozitif bir etki ortaya çıkartacağını gösteriyor. Bunu özellikle değerlendirin derim ben. Tamam mı? Ve burada mesela devletle ilgili başvurular, üniversite, akademik konularla ilgili başvurular da yapabilirsiniz. Çok önemli bir görüşme yapacaksanız saat 12 ile 12:55 arasında başlarsanız görüşmeye, görüşmenizin çok daha iyi ve çok daha rahat geçtiğini görürsünüz. Kesinlikle çok daha bir kolaylık verir, daha böyle bir olumlu bir etki verir. Ama öncesi ve sonrası olmuyor. Sonrası şöyle olmuyor. Sonrası şuradan itibaren olur. Hemen söylüyorum. Bir dakika. 16 16 16'dan başlıyor acaba? Evet. Saat 16'dan itibaren de özellikle saat 18'e kadar mı? Hemen bakıyorum. Saat 18'e kadar, 16'dan itibaren de saat 18'e kadar olan zaman dilimi ilişkilerle ilgili. Her türlü işlem, her türlü konu üstüne çok güzel. İnsanlarla olan ilişkileriniz, aşk, sevgi, evlilikle ilgili olan ilişki konuları, bütün bunların hepsinde çok pozitif ve çok olumlu bir etki var. Bütün ilişkilerle ilgili burada Tamamen değerlendirebilirsiniz ve her türlü her şeyi yapabilirsiniz. Çok olumlu ve çok pozitif yönde de etkiler. Onu da söylemek istiyorum. Burada mesela birisiyle bir probleminiz, bir konunuz çözülmüyor. Telefon açabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Mesaj atmak değil de telefon açmak daha mantıklı bence. Ama yani illa ben yazmak istiyorum, arayamayacağım diyorsunuz. Yazıp yollayabilirsiniz. E-mail atabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. Onun haricinde görüşebilirsiniz, buluşabilirsiniz. Bu saat dilimlerinde evden çıkıp yanına gidebilirsiniz. Çok daha iyi olur. Yani çok daha pozitif yönde geçiyor ya da ilk kez birisiyle buluşacaksınız. Bu saatlerde kesinlikle değerlendirebilirsiniz derim ben. Evet. Çok güzel. Bütün burayı da değerlendirmenizi çok tavsiye ediyorum. Bu arada biliyorsunuz 7 Haziran'da astroloji eğitimi başlıyor. Ve 7 Haziran'daki astroloji eğitimi öncesinde de 27 Mayıs'ta kişisel gelişim, spiritüel ve enerjisel, spiritüel değil de işte enerjisel konular ve kişisel gelişim, düşünce gücü, meditasyon bunlarla ilgili olan eğitim serim başlıyor. O yüzden katılabilirsiniz. Şimdiden söylüyorum, 27 Haziran'da başlayacak. Ay, 27 Mayıs'ta <laughs> başlayacak. 7 Haziran'da da astroloji eğitimi başlayacak. Şimdi astroloji eğitimim, yani en yüksek seviye Jüpiter. Jüpiter üyeliği 350 lira aldığınız zaman astroloji eğitimi ve kişisel gelişim eğitimi ve aşağısındaki her şeyi alıyorsunuz. Ama yok ben astroloji eğitimi istemiyorum, sadece kişisel gelişim istiyorum diyorsanız o zaman da Rahu, yani Rahu üyeliğini alıyorsunuz. O da 300 lira. O zaman onun içinde de işte bütün oradaki kişisel gelişim, meditasyon mesela onunla ilgili eğitim serim her hafta, haftada bir iki sefer olacak. Onun dışında da 6 saatlik içindeki sözcüklerin gücü eğitimi videom var. Onun dışında her ay yeni ayda toplu canlı enerjisel çalışma, meditasyon ve üyelerime özel soru cevap. Bir de emojileriniz sizin yazdıklarınız en ön sırada da çıkıyor ve görsel tamam Beyza çıkıyor, görünüyor. Kendinize ait emojileriniz de oluyor. Yazdıklarınız da daha yukarıya sırada çıkıyor. Ve onun dışında içerideki başka içerikler, videoları da görebiliyorsunuz. Evet, bayağı bir şey oldu. Evet. Onun dışında her hafta o grupla beraber özel bir eğitim serisi, seminer serisi veriyor olacağım. Evet, canım takipçilerim, hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Bu can sizi çok seviyor. Sizi seven bir can. Hoşça kalın. Bye.